Herkese merhaba. Şimdi bugün iki ürün karşılaştırmak istiyorum. Bir tanesi Chemical Guys'ın Bug and Tar ürünü. Bir tanesi de Sam's'in Insect Remover ürünü. Şimdi Insect Remover'ı ayrı olarak kullandım. Bug and Tar'ı da ayrı olarak kullandım. İkisi de sinek ve böcek izlerini sökmekte başarılı ürünler. Chemical Guys Bug and Tar diyor. Tarla hiçbir alakası yok. Zift söktü, sökebildiğini söktüğünü hiç düşünmüyorum. Ama böcekte başarılı bir ürün. Şimdi iki dikiz aynası var. Bu iki dikiz aynasında böcek izleri, sinek kalıntıları, işte artık ne denirse onlardan var. Bunları sökmeye deneyeceğiz bugün. Bu tarafa Sams sıkacağım. Diğer tarafa Bug and Tar sıkacağım. Bug and Tar sulandırılabiliyor. Yanılmıyorsam bir bölü altı sulandırmıştım. Onu alt kısma yazarım açıklamalara. Şimdi Sams ile başlayalım. Bu tarafa sıkalım. Tazikli su maalesef yok. Çeşme suyuyla durulamayı deneyeceğim. Aslında daha iyi fikir verir. Şimdi bunu sıktım. Diğer tarafınkini de sıkayım. Şişenin azizliğine uğradım. Sıkamadım. Başka şişeye koydum. Bir süre böyle süzülsünler. iki dakika kadar sonra durulayacağım onları. Şimdi diğer taraftan başlayayım durulamaya. Ben başlangıçta çekmedim bu arada, unuttum ama şuralarda sinek yapışmış. Onları görebilirsiniz.
Şimdi şöyle kurumasın diye bir şey daha sıktım. Bu araba Ağustos başından beri yıkanmamış. Yani yazlığa geldiğinden beri. Ya o, o böcek ve sinek artıkları o süreden beri arabanın üstünde. Belki de daha önceden. Ama muhtemelen yolda olmuştur. Şöyle yakından bakalım. Gayet başarılı. Diğer tarafa geçelim. Haksızlık olmasın, bunu da tekrar bir aktive edelim. Burada bir iki tane kaldı gibi. Ama bu da tazyikli suyla çok başarılı bir ürün. Umarım fikir verir.